Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birçok efsaneye konu olmuş Kepez'deyiz. Size buraları anlatmaya çalışacağız.
Civarda Kepez ya da Balkayası olarak bilinir. Hakkında birçok efsane vardır. İpek Yolu ya da kervan yolu üzerinde olan Kepez zamanında birçok eşkıyayı ağırlamıştır. İpek Yolu üzerinden geçen kervanları soyup burada sakladıkları söylenir. Birçok yere hakimiyeti olan bu tepe gizemini halen korumaktadır. Altında sığınakların ve barınakların olduğu söylenen bir yerdir. Girişini halen kimse bulamamıştır. Bize anlatılanlara göre buraya girenlerin bir daha çıkamayacağı, buraların tılsımlı olduğu söylendi. Türkiye'de bundan yedi tane olduğu ve birisinin içinde tahmin bile edilemeyecek kadar altın olduğu söylendi. Ama burası da başka eşkıya mağaraları gibi dönem soygunu yediği sanılıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.